Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde size Swansoft e, C N C simülasyon programından söz etmek istiyorum arkadaşlar. Bu programı da eğitim setimiz boyunca kullanacağız arkadaşlar. Arkadaşlar buradan istediğimiz dil seçeneğini seçebiliriz. Biz, biz Türkçeyi seçtik. Buradan ise arkadaşlar kontrol ünitesi seçimi yapabiliyoruz. Ee, mesela arkadaşlar burada Mitsubishi M yetmiş M kontrol ünitesini seçebiliriz. Gördüğünüz gibi Mitsubishi M yetmiş kontrol ünitesi karşımızda arkadaşlar. Eğer M yetmiş T'yi seçersek torna için e, e, yapılan e, kontrol ünitesi karşımıza çıkacaktır arkadaşlar. M yetmiş, Mitsubishi M yetmişi torna versiyonu için yapılan e, kontrol ünitesi arkadaşlar karşımıza çıkacaktır. Buradan gördüğünüz gibi istediğimiz kontrol ünitesini seçebiliyoruz arkadaşlar. Biz fanuc seçelim arkadaşlar. Evet. Fanuc on sekiz I M B kontrol ünitesini seçiyorum arkadaşlar. Evet. Başka bir kontrol ünitesi seçmek için mesela yine arkadaşlar buradan mesela yirmi bir M B I kontrol ünitesini seçmek için arkadaşlar bu şekilde istediğimiz gibi kontrol ünitelerini seçebiliyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar Emergency Stop butonunu açıyorum. Bakın gördüğünüz gibi aynı tezgahı nasıl açarsam bu şekilde açıyorum arkadaşlar tezgahımı. Ee, bakın buraya bastığımda kontrol ünitem karşımdadır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ve buraya basacağım. Makine hazır bölümüne basıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buraya bastığımızda tezgahım alarm vermeyecektir. Şimdi arkadaşlar yaklaşalım. E, simülasyonun bir kısmını kapatmak istiyorum. Nasıl kapatacağım? Tabii bunların hepsini anlatacağım arkadaşlar. İlk önce e, menülerimizden başlayalım. Dosya bölümü var arkadaşlar. Buradan e, N C kodu çağırmak mümkün mesela arkadaşlar. Biz N C kodlarını çağırmak için bölümü kullanmayacağız. Normalde bir tezgah e, fanuc e, kontrol ünitesine sahip bir tezgahta e, N C kodu nasıl çağrılırsa o şekilde çağıracağız arkadaşlar. Sonraki eğitim videolarımızda bunları göreceksiniz. Burada e, yapmış olduğumuz çalışmaları kaydetmek mümkün arkadaşlar.
Görünüm bölümünde arkadaşlar görünüm modunu değiştir dediğimizde gördüğünüz gibi görünüm modunu değiştiriyor arkadaşlar. Büyütmek veya küçültmek mümkün. Bakın büyüt dediğimde biraz daha yaklaştırdı arkadaşlar. Küçült dediğimizde ise uzaklaştırdı. Bu şekilde e, arkadaşlar e, e, görüntü ayarlamak mümkün. Bakın döndür dedi, döndür bölümü işaretli. Ben mouse'umu sol tuşuna basarak hareket ettirdiğimde arkadaşlar gördüğünüz gibi tezgahım dönüyor arkadaşlar. Eğer ben bunu yerine kaydırı seçseydim bu hareketi gerçekleştirdiğimde yani e, mouse'umun sol tuşuna basarak e, mouse'umu ileri geri hareket ettirdiğimde veya sağa sola arkadaşlar gördüğünüz gibi tezgahımda ileri geri veya sağa sola hareket etmiş olacak arkadaşlar. Buradan bu ayarları yapmak mümkün arkadaşlar. Biz yine döndür bölümünü seçelim. Evet. Buradan arkadaşlar ön görünüm dediğimizde tezgahımıza gördüğünüz gibi tam önden bakmak mümkün. Tam karşıdan bakıyoruz arkadaşlar. Ön görünüşten bakmamız mümkün. Bunu buradan da ayarlayabiliriz. Veya arkadaşlar üst görünümden bakmamız mümkün. Gördüğünüz gibi tezgahımıza üstten bakıyoruz arkadaşlar. Veya sağ görünüşten de bakmamız mümkün arkadaşlar. Evet. Detaylı menüye tıkladığımızda ise arkadaşlar e, menü detaylı olarak karşımıza gelecektir. Detaylı menüyü kapatalım. Bir seçeneğini de buradan değiştirmek mümkün arkadaşlar. Göster bölümüne geliyoruz. Bu bölüm önemli arkadaşlar. Tez, tezgahımızın simülasyonun bir kısmını kapatmak istiyorsak makine göster dediğimizde arkadaşlar e, simülasyonun bir kısmı kapatılacaktır. Tekrar bastığımızda ise arkadaşlar e, simülasyonun büyük bir kısmı kapanmış olacaktır arkadaşlar. Bu işlemimizi daha rahat bir şekilde gerçekleştirmemizi sağlaya, sağlayacaktır arkadaşlar. Özellikle ağır programlarda bu özelliği kullanabiliriz arkadaşlar. Makine göster diyorum. Tekrar makine göster diyelim. Simülasyon kısmını kapatalım. Evet. Burada arkadaşlar makine sesini e, işaretli. Bunu e, kapatırsak makine sesi kapanacaktır arkadaşlar. Makine e, sesiyle ilgili simülasyonla karşılaşmayacağız. Ve koordinatlar göster bölümü var. Buraya tıkladığımızda koordinatlar, bakın burada koordinatları gösteriyor. Koordinatlar artık görülmeyecektir arkadaşlar.
Talaşı göster bölümü var arkadaşlar. Burayı kapatırsak e, simülasyon sırasında e, çıkan talaş gözükmeyecektir. Soğutma hortumlarını göster bölümü var. Bakın burayı kapatırsam soğutma hortumlarını e, göremeyeceğiz arkadaşlar. Bu şekilde e, birçok ayarlamayı yapmak burada mümkün arkadaşlar. Stok göster dediğimizde ise arkadaşlar e, stok görmek mümkün arkadaşlar. Tabii şu anda bir stok e, ayarına girmedik arkadaşlar. Arkadaşlar magazini göster dediğimizde ise arkadaşlar gördüğünüz gibi magazin görülüyor. Bunu kapatmamız buradan mümkün. E, magazin göster bastığımızda ise e, sen, e, takım takımlarımızın bulunduğu magazin gözükmeyecektir arkadaşlar. Takım istasyon numarasını göster dediğimizde ise arkadaşlar burada herhangi bir takım e, e, koyduğumuzda e, takımımızın hangi numaralı yerde olduğunu görebiliyoruz arkadaşlar. Bakın bir numaralı takım istasyonu burası. on iki tane takım on iki tane istasyon var arkadaşlar. iki numaralı takım istasyonu burası. Bakın görülüyor. Bütün takım istasyon numaraları gördüğünüz gibi üzerinde belirtmiş oluyoruz arkadaşlar. Takımı göster bölümünde ise arkadaşlar tabi takımı simülasyonu burada görmek mümkün olacaktır. Takımı nereden yüklüyoruz? Buradan yüklüyoruz. Bunları da anlatacağım arkadaşlar. Biz burada takımı buraya getirdiğimizde bu, bu takım gözükecektir arkadaşlar. Takım göster bölümü işaretli olduğu için. Transparan makineyi seçtiğimizde ise arkadaşlar daha şeffaf bir görüntü elde etmek mümkün. Kapatıyorum bunu. Gerek yok arkadaşlar. Evet. Takım yönünü göster bölümünde ise arkadaşlar yapmış olduğumuz programa uygun bir simülasyon, takım yönü simülasyonu gösterecektir arkadaşlar. İşi, işlemi yapmadan hemen önce devam ediyoruz. Makine ayarlarına arkadaşlar bakın parametre ayarları var burada. Parametre ayarlarına buradan giriyoruz arkadaşlar. Burada kullanacağımız iki tane çok önemli ayar var. Bunlardan bahsedeyim. Hız ayarı arkadaşlar. Burada bakın görüntü kalitesi bölümünde düşük düşüğü seçmişiz. Bu işlemimizin daha rahat bir şekilde gerçekleşmesini sağlayacaktır. Buna mukabil arkadaşlar e, görüntü bozuk olacaktır. E, parçamızın işlenmiş halini e, daha bozuk bir şekilde göreceğiz. Yani daireler tam daire olarak gözükmeyecektir. Eğer biz görüntü kalitesini yükseltirsek arkadaşlar e, görüntü kalitesi yükselecektir ama buna e, karşın arkadaşlar işlemimiz daha zor bir şekilde gerçekleşecektir. Özellikle uzun programlarda bilgisayarımızın zorlanması söz konusu olabilecektir arkadaşlar. Evet. Bu da başka yerlerde yapmak mümkün.
E, mesela işlem grafik hızlandırma bölümü var arkadaşlar. Biz burada eğer hiçbirini dersek arkadaşlar yazmış olduğumuz programa, program neyse e, simülasyonda ona göre hareket edecektir. Hareketleri tam e, olarak e, yazmış olduğumuz programla uyumlu olacaktır arkadaşlar. Biz eğer bu hızlandırma, e, işlem grafiğini hızlandırmayı değiştirirsek arkadaşlar, ne kadar değiştirirsek simülasyon o kadar hızlı bir şekilde, üç boyutlu simülasyon o kadar hızlı bir şekilde gerçekleşecektir arkadaşlar. Tamam diyorum. Evet. Soğutucu hortumları ayarlamak mümkün arkadaşlar. Bakın burada soğutucu hortumların yerini değiştirebiliyoruz. Ok tuşlarına basarak gördüğünüz gibi. İstediğimiz gibi soğutucu hortumları ayarlayabiliyoruz arkadaşlar. Bu bölümleri pek kullanmayacağız arkadaşlar. Ee, kenar e, sıfırlama probu seç arkadaşlar. Buradan istediğimiz bir kenar e, sıfırlama probunu seçebiliriz arkadaşlar. Bakın bunu tamam dediğim zaman e, sıfırlama işlemi için kullanacağımız bir kenar e, sıfırlama probunu seçmiş oluyoruz arkadaşlar. Yine sarhoş kafa profili seçmek de mümkün arkadaşlar. Ve e, takım magazini önce probu çıkarmamız lazım tabi. Evet. Kenar sıfırlama probunu çıkar diyorum. Takım magazini diyorum arkadaşlar. Buraya bastığımda ise arkadaşlar karşıma takım ayarlarını yapabileceğim bir menü çıkıyor arkadaşlar. Takım yönetimi. Buraya bakın buradan da girmek mümkün. Ee, takım yönetimi bölümü arkadaşlar. Bakın burası. Buraya bastığımızda ise arkadaşlar biz e, istediğimiz takım ayarını yapabileceğimiz bir menüyle karşılaşmış oluyoruz arkadaşlar. Diyelim biz düz frezeyi seçeceğiz. Düz frezenin üzerine çift tıkladığımızda ise arkadaşlar burada bu düz frezeyi farklı bir takıma çevirmek mümkün. Mesela matkap yapmak mümkün arkadaşlar. Buradan ise arkadaşlar ölçüleriyle oynamak mümkün. Matkabın çapını mesela ben sekiz milimetre değil on milimetre olmasını istiyorum. Ve boyunun ise arkadaşlar yüz altmış milimetre veya yüz elli milimetre olmasını istiyorum. Tamam diyorum. Buradan arkadaşlar e, takımın malzemesini değiştirmek mümkün. Tamam diyorum arkadaşlar. Magazin ekle diyorum ve bakın burada hangi istasyonda bu takımın olmasını istiyorsam oraya ekliyorum arkadaşlar. Üzerine tıklıyorum ve takımı tak dediğimde arkadaşlar gördüğünüz gibi e, takım takımı çağırmış oluyorum arkadaşlar. Evet. Burada takım e, makine makinenin kapısını açıp kapatmak mümkün arkadaşlar. Burada makinenin kapısını açıp kapatabiliyoruz. Bakın alarm veriyor. Çünkü makinemizin kapısı artık açık. Tekrar kapattığımızda arkadaşlar tezgahımız alarm vermeyecektir. İş parçası bölümüne geldim arkadaşlar. Burada e, stok ölçüsü bölümünü seçtiğimde ise arkadaşlar stoğun E, ölçüleri istediğim gibi girebiliyorum arkadaşlar. Bakın buraya ben mesela iki yüz diyorum. Buraya arkadaşlar diyelim e, yüz elli diyorum arkadaşlar. Ve parçamın kalınlığını ise arkadaşlar altmış milimetre olarak değiştiriyorum. Stoğ yenile bölümünü işaretliyorum. Ve buradan ise arkadaşlar hangi referans numarasını kaydedeceğimizi belirtiyorum. G elli dört seçiyorum mesela. Tamam diyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi stoğum yenilendi arkadaşlar. Şuraya işaretleyelim. Evet. Tekrar tamam dediğimizde arkadaşlar. Evet. Bağlantı aparatları bölümü var arkadaşlar. Burada istediğimiz bir bağlantı aparatını seçebiliriz. Ee, stok ölçüsü bölümünde bir de silindir bölümü var arkadaşlar. Burada silindirik bir parça işleyeceksek eğer arkadaşlar gördüğünüz gibi onunla ilgili ayarları yapmamız mümkün. Burada mesela e, silindirimizin çapı iki yüz milimetre. Biz bunu yüz elli milimetre olarak değiştirelim. Veya, veya üç yüz milimetre yapalım arkadaşlar. Silindirimizin e, boyunu arkadaşlar seksen milimetre yapalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada farklı ayarlar da var. Bunları kullanmayacağız. Stoğ yeniliği işaretliyorum. Tamam diyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi silindirik bir parça karşımda arkadaşlar. Peki e, bağlantı aparatı, e, bağlama aparatı eklemek istiyorsam buraya, e, buraya seçeceğim arkadaşlar. Bunu nasıl yapacağım? Bağlantı aparatının üzerine tıklıyorum. Bakın iş parçası bağlantı aparatı diyorum. Buna mesela altlık eklemek istiyorum arkadaşlar. Ve altlığın boyuyla da istediğim gibi oynayabilirim arkadaşlar. Uzunluğunu mesela dört yüz milimetre, e, genişliğini üç yüz elli milimetre yapabilirim arkadaşlar. Yüksekliği on beş milimetre değil de mesela on milimetre olsun. Bağlantı şekillerini seçebilirim. Bakın iki taraftan bağlanmış durumda, dört taraftan bağlanmış durumda arkadaşlar. Tamam dediğimde ise arkadaşlar bu şekilde bir altlık e, simülasyonumu eklemiş oluyorum arkadaşlar. İş parçasının yeri bölümünde ise arkadaşlar iş, parçası, iş parçasının yerini istediğim gibi değiştirebiliyorum. Bunu kullanmayacağız arkadaşlar pek. E, kullanacak olursanız buradan bakın istediğiniz gibi iş parçasının yerini değiştirebilirsiniz. Pozisyonu mesela kırk milimetre yapıyorum. Tekrar girelim. Parçamız büyük olduğu için arkadaşlar e, değiştirmiyor. Sadece X yönünde bir kay, kay, kaydırma gerçekleştirelim.
on milimetrelik, hatta şöyle yapalım, yüz milimetrelik bir kaydırma gerçekleştirelim X ekseninde arkadaşlar. X Y yönünde bakın. Ben yerleştir dediğimde arkadaşlar gördüğünüz gibi artı X yönünde bir e, kaydırma işlemi gerçekleştiriyorum. Y yönünde bir kaydırma işlemi gerçekleştirebilirim arkadaşlar. İptal diyor. Dediğimde ise eski konumuna gelmiş oluyor arkadaşlar. E, parça. Ölçme bölümünde ise arkadaşlar e, buradaki e, ölçme işlemlerini gerçekleştirebiliyoruz. Tüm ölçüleri göster dediğimizde ise arkadaşlar bakın e, parçamla ilgili bütün ölçüler görülüyor arkadaşlar. Evet. Ölçme mesela noktasal değil de çizgisel ölçmeyi seçelim. Bu daha çok kullanacağız bunu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bütün ölçüler karşımda. Ölçme menüsünden çıkmak için ölçme menüsüne çık diyorum arkadaşlar. Evet. Sol tarafta kullanacağız arkadaşlar. Bakın burada yeni N C kodu, N C kodu çağırmak için kullanacağımız bölüm. Burayla aynı arkadaşlar. Bakın yeni N C kodu. Burada ise arkadaşlar dosya açma bölümü. Bakın burada da yine dosya aç bölümü. Aynısı arkadaşlar. Burası dosya kaydetme bölümü. Buradaki dosya kaydetme bölümü arkadaşlar. Burası da yine e, dosyaları farklı kaydetme bölümü arkadaşlar. Bu e, bölümün e, e, farklı versiyonu değil. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. E, bu menüye ulaşmak için buradaki e, menüye ulaşmak için ayrıyeten bir farklı bir e, konumda bir menü e, yapılmış arkadaşlar. Burada ise arkadaşlar takım yönetimine girmek mümkün. Takım yönetimine başka nereden girebiliyorduk arkadaşlar? Bakın makine ayarı, e, makine ayarı diyorum. Takım magazini dediğimde ise arkadaşlar takım yönetimine istediğim gibi buradan girebiliyordum. Buradan da yine takım yönetimine tıkladığımızda arkadaşlar aynı bölüme girebiliyoruz. İş parçası ayarı bölümüne giriyorum arkadaşlar. Stok ölçüsü bakın o, e, iş parçası stok ölçüsüyle aynı bölüm arkadaşlar gördüğünüz gibi. E, bağlama aparatları bölümü arkadaşlar. Bu iş parçası bölümünündeki ikinci e, kısım olan bağlantı aparatları bölümünü e, burada ulaşabilmemiz mümkün. İş parçasının yeri arkadaşlar yine burada var. Ve biz yine burada iş, iş parçasının yeri, yeri bölümüne ulaşmamız mümkün arkadaşlar. Başka kenar sıfırlama probu seçebiliriz arkadaşlar. Kenar sıfırlama probunu seçmek için bakın makine ayarı bölümünü kullanıyorduk arkadaşlar. Buradaki e, bölümlere de yine burada buradan ulaşmak, bu bölüme ulaşmak mümkün arkadaşlar. Soğutucu hortumlar ayarlı bölümü var yine arkadaşlar. Ve takım hızlı pozisyonla bölümü var. Burası önemli. Takım hızlı pozisyonla dediğimizde ise arkadaşlar hızlı bir şekilde sıfırlama yapmak istiyorsak biz bakın orta noktayı seçtiğimde ben Takım X'te, Y'de ve Z'de sıfır olması gereken konumda pozisyonlanmış oluyor arkadaşlar. Burada bir sıfırlama işlemini gerçekleştireceğiz bu şekilde. Veya ben bunun yerine takımı hızlı pozisyona deyip takımı burada da pozisyonlandırabilirim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi istediğimiz yerde e, takımı pozisyonlandırabiliyoruz arkadaşlar. Evet. Burada yine makine kapısını aç kapat bölümü var arkadaşlar. Burada ise hızlı simülasyon bölümü var. Bunu kullanmayacağız arkadaşlar. Bu şekilde gördüğünüz gibi çok farklı ayarlarla e, bu program vasıtasıyla yazmış olduğumuz programları simüle etmemiz mümkün arkadaşlar. Swansoft programı yine çok e, güzel bir e, simülasyon programı arkadaşlar. Bu programın Türkiye'deki e, dağıtıcısı arkadaşlar Formaksan. Bu da Swansoft program için e, yapılmış olan Türkçe bir site arkadaşlar. Bu siteye girdiğinizde bu programla alakalı e, swansoft nokta com nokta tr sitesine girdiğinizde arkadaşlar bu programla alakalı e, birçok bilgiye ulaşmanız mümkün. Evet arkadaşlar. Bu programla ilgili de anlatacaklarım e, bu kadar şimdilik arkadaşlar. Ön bir bilgi verdim. E, ilerleyen eğitim setlerimiz, eğitim setimizin ilerleyen videolarında arkadaşlar bu programı sıklıkla kullanacağız ve siz de bu program hakkında, bu programın kullanımı hakkında daha net bilgilere ulaşmış olacaksınız arkadaşlar. Teşekkür ederim.